Polisi arıyorum. Polisi arıyorum.
Bekle bekle bekle. Kitle hayatım.
Polis.
İstanbul'un Pendik ilçesinde altı Temmuz iki bin on dokuzda yol verme tartışması yaşadığı yedi aylık hamile Ayfer Bahçıvan ve eşinin bulunduğu araca saldırmakla yargılanan baklavacı Hasan ve Hüseyin Sel kardeşler ilk yargılamada beş yıl ceza almıştı. Hasan Sel ve Hüseyin Sel'in istinaf mahkemesince kararın bozulmasının ardından yeniden yargılandığı davanın karar duruşması görüldü. Taraf avukatlarının katıldığı Anadolu elli dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada ilk kararını bozan mahkeme yeniden karar oluşturdu. Mahkeme, sanık Hüseyin Sel hakkında ulaşım araçlarının kaçırılması veya alıkonulması suçundan on ay hapis cezası verdi. Bu cezayı erteleyen mahkeme, sanıklar Hasan Sel ve Hüseyin Sel'i hürriyeti tahdit suçundansa ayrı ayrı dört yıl iki ay hapse çarptırdı. Bu kararla birlikte aracı kullanan Hüseyin Sel toplamda beş yıl hapse mahkum edilirken, aracın kaputunu tekmeleyen Hasan Sel ise dört yıl iki ay hapse çarptırıldı. Pendik'te hamile kadının içinde bulunduğu araca saldıran baklavacı kardeşler Hasan Sel ve Hüseyin Sel, on sekiz Haziran iki bin yirmi tarihinde kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve ulaşım araçlarının kaçırılması veya alıkonulması suçlarından toplamda beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Dosya İstinaf Mahkemesi'ne taşındı. İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi, ulaşım araçlarının kaçırılması veya alıkonulması suçunun oluşmadığı halde bu suçtan mahkumiyet verildiğini belirterek sanıkların mağdurların şahsına bir zarar vermeden olay yerinden ayrıldıklarını kaydetti. Yerel mahkemenin sanıklar hakkında verdiği hapis cezasını bozan istinaf dosyayı yeniden yerel mahkemeye gönderdi.